Aman gelirken de ben bir güzele rastladım. Anne gelirken de ben bir güzele rastladım. Dinime kırk yerden de gavur kızı kırdı belimi belimi. Anne sana kurbanım anne. Anne kölen oğlum anne ne olur. Anne ne olur git iste ben o gelini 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 kız anne kurbanım anne. Öldüm anne ne olur anne. Git iste ben o güzellik anne. Anam dedi lan oğlum kudurdun mu sen lan? Lan oğlum deli mi oldun oğlum? Lan oğlum sordun mu? Sordun mu şehirli mi köylü mü? Lan oğlum sordun mu yabancı mı yerli mi? Lan oğlum söyledi mi nişanlı mı evli mi evli mi evli mi? Ben ne değil sana isteyim elin güzeline oy. Lan oğlum oğlum sordun mu? Lan oğlum sordun mu nişanlı mı evli mi evli mi? Ben ne deyin gidim isteyeyim oğlum sana gelin güzelini güzelini oy. Delin oğlum, divanan oğlum. Anne kurban anne.
Anne ciğer anne, ister şehirli olsun isterse köylü. Anne ister yabancı olsun isterse yerli. Anne ister nişanlın olsun ister on çocuklun istersen evli kurbanım anne. Anne ben öldüm git istemem o güzelin oy. Oy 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 oy. Aman ister, ister nişanlın olsun, anne isterse on çocuğun olsun isterse bu memleket emmisin oğlum olsun, anne ölürüm istemegen o gelini. Anne kurban oğlum istemegen o gelini gelini oy oy. Ana yüreği bu ya. Oğlunun bu kadar taşkını. Giderim, giderim. Oğlum giderim o güzele giderim. Lan oğlum eğer ben seni anansam, anansam oğlum dinime imanıma ölmeden o gelini alır gelirim gelirim. Ama bu kadar biriktirdiğim malım mülküm var. Lan bu kadar servetim var oğlum, helal olsun ayağına dökerim baba dökerim. Peki oğlum, peki yavrum alırım alırım. Ölürüm artık sana ben o gelini alırım. Alırım alırım. Ben oğluma kurban olurum.